Borç yapılanmasında ilk taksit ödeme süresi yarın doluyor. Ödemeyi son günlere bırakanlar vergi daireleri önünde uzun kuyruklar oluşturdu.
Bak görüyorsun değil mi insanların halini?
Son günleri, son dakikaları çok seviyoruz.
Vergi borcumuz var.
Saat ondan beri kuyrukta beklemekteyiz.
Hepsinin borcu farklıydı. Kimi gelir vergisi ödemeye geldi, kimi kurumlar vergisi. K D V, M T V ya da Ö T V borcunu ödemek için giren de vardı kuyruğa. K Y K borcunu ödemek isteyen de.
G S S, vergi, trafik cezaları. Kısacası yüzden fazla cezanın yapılandırılması için son şans bir Mart. Bahçelievler'deki İstanbul Vergi Dairesi Başkanlığı'nın önünde gelen vatandaşların oluşturduğu kuyruğun ne sonu ne de başı belli. İşlerini son günlere bırakan vatandaşlar saatlerce kuyrukta beklemek zorunda kaldı.
Sıkıntı büyük. Yani iç içeyiz.
İşlerimizden dolayı son güne bıraktık.
Ne kadar borcunuz var?
Ana para sekiz yüz doksan beş ile iki bin yedi yüz lira olmuş.
Bu sıranın sonu gelecek mi?
Gelir gelir. Gelir hayırlısı. Son gün mecbur yatıracağız.
Borcun tamamını ya da ilk taksitlerini ödeyemeyenler yapılandırma hakkını kaybedecek. Ortak talep sürenin uzatılması.
Bir ay daha uzatılmasını talep ediyoruz.
Bir ay daha verseler daha güzel olur.
Aslında yapılandırılan borçlar Gelir İdaresi Başkanlığı internet sitesi üzerinden banka ve kredi kartlarıyla ödenebiliyor. Vatandaşlar işini garantiye almak için uzun kuyruk çilesine katlanıyor.
İnternet bankacılığı veya internet üstünde yapılan işlerin çoğunu beceremiyoruz.
E, anlamıyorum bir de yani dün bir, biraz da uğraştım, beceremedim.
Ödemeye girdim, ödenmedi.
E-Devlet, internet, onu kullanmamız lazım.
Borcun tamamını kapatanlar indirimden faydalanıyor. Bu da ödemesini yapıp çıkanların yüzüne yansıyor.
Tezkere almış kadar sevindim, harika ya. on bir on iki bin lira borcum vardı. iki bin iki bin küsür lirayı hallettim ya.
yedi bin lira falandı. dört bin küsüre düştü.
yetmiş beş milyar falandı, işte altmışa civarına düştü.
Yapılandırma süresi bir Mart akşamı sona erecek.
Keşke affolaydı bu borçlar.